Kalıcı değillermiş. Korkmayacakmışız. Şehirliymiş onlar. Bak hele bak, laflara bak. Yaraştırmıyorlar kendilerini hizmetçiliğe. Siz nesiniz be? Sen terzi yamasın abinde tamirci parçası nesiniz yani?
Ya kalıcı değillerse bir an evvel gitsinler o zaman.
Hay ağzını öpeyim Gaffur abi. Ben de aynı böyle derdim işte. Aha. İtihan çomağı hazırla. Şu yürüyüşe bak. Allah'ım ya Rabbim. Bastığı yer sallanıyor sanıyor. Gaffur abi. Bir ayağa kalmaz ayağını kaydır da bu çıyan. Fadik demedi deme sonra.
Kime bakıyorsun kız sen?
Yok vallahi kime bakacağım, bakmıyorum.
Gülten. Bu zibidiye yanıksın biliyorum. Ama seni bir daha bu itin çevresinde görürsem bacım macım demem, senin kemiklerini kırarım. Anladın?
Yok vallahi.
O kadar söylüyorum. Ayağın denk al. Geç işin başına. Geç.
Ha Yılmaz geldin mi oğlum?
Buyurun büyük hanım, beni emretmişsiniz.
Seni bir teşekkürle geçiştirdiğimi düşünmeni istemem. Aklımdasın. Annemi kurtardın. Sağ ol, var ol.
Estağfurullah büyük hanım. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yok yapmazdı. Bir yığın adam vardı suyun başında. Ama bir tek sen atladın. Neyse. Al bakalım.
Bu ne büyük hanım? Yok, katiyen alamam. Bizde can para için kurtarılmaz.
Bize de büyük hanımın eli geri çevrilmez.
Büyük hanım zorlamayın, alamam.
Yılmaz oğlum. Ben bu çiftlikte yaşayan herkesin anasıyım. Kapıdaki yanaşmanın da, tarlada ter dökenin de. Eğer bir ana oğluna bunu al diyorsa bu alınır.
Kolay gelsin.
Bir daha suya atma değil mi Haminem kendini?
Attın mı?
Attın. Hatırlamıyor musun? Suya kapıldın, ölüyordun Allah korusun.
Züleyha. Ne suya kapılması?
Evet Demir Bey, Hamine dün gece kayboldu.
Ne?
Bütün çiftlik aramaya çıktık onu. Meğer kanalın oraya gitmiş.
Nasıl olmuş? Nasıl çıkıp gitmiş evden?
Ben de bilmiyorum, birden kayboldu. Kanala düşmüş. Yılmaz kurtardı sağ olsun.
İyi ki abim buradaymış. Sağ olsun, helal olsun Yılmaz'a. Haminem.
Sen de iyi ki buradasın Züleyha. Farkında mısın? Varlığın çok şey değiştirdi.
Nasıl?
Güneş gibisin. Olduğun yeri aydınlatıyorsun. Daha ne olsun?
Yok Demir Bey, ben sadece işimi yapıyorum.
Neyse. Tutmayayım ben seni. Aminem benim. Yılmaz. Dün gece yaptıklarını duydum. Sağ ol. Bunu karşılıksız bırakmak istemem.
Estağfurullah Demir Bey, ben vazifemi yaptım.
Seni ilk gördüğüm zaman sağlam bir adam olduğunu anlamıştım zaten. Tekrar teşekkür ederim. Bu yaptığın fedakarlığı unutmayacağım.
Hatırlanacak bir şey değil Demir Bey. Ben asıl Hamine için çok korktum.
Eyvallah.
Züleyha, Demir Bey'in konuştu seninle.
Şeyi konuştum. Hamine kayboldu, Yılmaz onu buldu dedim. Abim yani. Aferin çocuğa, yiğit çocukmuş dedi.
Senin neyin var?
Bir şeyim yok. İyiyim. Niye?
Ne bileyim, tuhafsın. Gelsene, bir şey konuşacağım seninle.
Yılmaz. Gidelim ne olur. Dayanamıyorum artık.
Ne oldu?
Ya bir lokma ekmek değil mi? Her yerde buluruz. Ne olur dayanamayacağım artık.
Züleyha ne oldu? Demir Bey bir şey mi söyledi sana?
Demir Bey ne diyecek bana?
E ne oldu o zaman, söylesene. Bak eğer bir şey
Züleyha, Büyük hanım Haminne'yi odasına çıkarsın dedi. Üşütmeyecekmişsin.
Tamam. Hadi Hamine gel.
Kim bu çocuk?
Yılmaz abim benim.
Bu kız benim gelinim olacak biliyor musun? Benim bir oğlum var. Adı o oğluma alacağım ben bu kızı.
Yok Hamine, ben Züleyha'yı kimseye vermem.
Hadi gözünü seveyim. Hadi Hamine.
Züleyha kurban olduğumu söyle, ne oldu hadi.
Bir şey yok. Fadik bakıyor. Hadi konuşuruz sonra.
Allah Allah.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.